Allahu Zülcelal her kuluna iki tane melaiket görevlendirmiş. Birisi sağ omuzunda, birisi sol omuzunda. Sağ omuzumuzdaki daima hayırları yazıyor, sol omuzumuzdaki de günahları yazıyor. Ama sağ omuzumuzdaki sağın, solun omuzumuzdaki olan melekenin amiridir. Günah yaptığımız zaman sağ omuzumuzda meleket yazma diyor. Altı yedi saate kadar yazmıyor, tövbe eder belki. Ama sevap yazdığı zaman hemen yazıyor. Günah yaptığı zaman yazma diyor ona. Onun emrindedir çünkü. Tövbe edecek belki. Tövbe ettiği zaman o günah sevaplarla yazıyor Allah-u Zülcelal. Ya öyledir Allah Azze ve Celle bize karşı merhametlidir. Elimizi vicdanımıza koyalım. Biz de biraz kendimizi ona karşı düzeltelim. Kul öldüğü zaman bu melekler diyorlar ki Ya Rabbi senin kulun vefat etti. Bize izin ver, biz de göklere geliriz, sana ibadet ederiz. Benim göklerim meleklerle doludur. Siz orada gidin, benim kulumun kabrinin üzerinde zikirle meşgul olun. Onun sevabı da ona yazın. Hele bakın. Eğer biz mümin olursak, ehli salih kul olursak, bizim meleklerimiz, bizim biz vefat ettikten sonra kabrimizin üzerinde o iki tane melaiket zikir yapıyorlar. La ilahe illallah ile subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diyerekten bu sevaplar da hepsi Allahu Zülcelal onların zikrinin sevabını bize yazıyorlar. Bundan daha güzeli var mı? Onun için Allahu Zülcelal'e karşı çok samimi olalım. Bir hata yaptığımız zaman hemen tövbe edelim. Hata yapmamak için gayret gösterelim. Bu şekilde davranırsak Allahu Zülcelal da kıyamet gününde bize merhametliyle muamele edecektir inşallah Teala.